Hesabımıza şu an gelen bin otuz sekiz T L'lik bir bakiye, bu parayı sadece uygulamayı açarak kazanabileceksiniz. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Sıfırdan tertemiz bir cihazdan göstereceğim. Arkadaşlar videoyu kesinlikle ileri sarmayın. Uygulamanın linki aynı zamanda açıklama yorum kısmına verdim. Vereceğim link sayesinde zaten direktmen buraya ulaşım sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar ilk etapta Bigo Live uygulaması sizde daha önce varsa kaldırmanız gerekiyor. Verdiğim linkten sıfırdan bir üyelik açmanız, yani tamamıyla bedava bir hesap açarak ve zaten açmış olduğunuz hesap sizlere yeni üyelere özel olduğu için, bu arada link açıklama yorum kısmında sadece yeni üyelere veriyor bu parayı arkadaşlar. Her neyse uygulama linki açıklama kısmına vereceğim link sitesine indirip buraya geldikten sonra direktmen App Store Android e, zaten örnek şöyle söyleyeyim. Yani şu anda iOS'lar App Store'a gidiyor. Google Play Store'a gelmek için zaten iOS değil de Android kullanmanız gerekiyor. Yani tüm cihazlarda geçerli kısacası. Her neyse verdiğim link açıklama kısmına vereceğim link sayesinde hemen buraya gelerek erkek seçiyorsunuz veya bayan mı bayan olarak seçersiniz. Doğum tarihinizi on sekiz üzeri yanlış da yazabilirsiniz. Onayla diyorsunuz. Sonraki diyorsunuz. Türkçe, Türkçe. Türkçe, Türkiye daha doğrusu. Buradan telefon mu, Google mu, Facebook mu? üç yöntemde, hatta diğer yöntemlerden de sadece bir üyelik açıyorsunuz. Yani bunların hepsine daha önce kayıt olmadığınız bir hesap açacaksınız. Eğer şöyle bir sorun daha var. Daha önce kayıtlıysanız, uygulamayı kaldırdıysanız ben verdiğim linkten indirip de şu anda eski hesabınıza giriş yaparsa eski üyeler için söylüyorum. Tekrar gelip uygulamayı kaldırmanız, şöyle kaldırmanız gerekiyor. Kaldır butonuna basıp kaldıracaksınız. Tekrar verdiğim linke basıp linkten uygulamayı yeniden indirin. Tekrar artık gelip adımlara geçerek buraya gelip kayıt olabilirsiniz. Telefon üzeri kayıt olmanızı elbette öneriyorum. Çünkü telefon üzeri ödemenin zaten gelmesi için telefon numaranızı ekliyorsunuz. Ödeme size doğru bir şekilde ulaşması için. Eğer siz daha önce telefon numarasını kullandıysanız diğer yöntemde de kayıt olabilirsiniz. Ama ilk kez bir kayıt açmanız lazım. Hemen kaydımı yapıp kaldığım yerden devam edeceğim. Kaydımızı yaptık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir canlı yayın uygulamasının başlatmış olduğu bu etkinlikten faydalanmak için ben kısmına gelerek cüzdan kısmına geçiş yapmanız lazım. Cüzdan kısmına geldikten sonra fasulyeler butonuna geçiş yapmanız lazım arkadaşlar. Buradan bekliyorsunuz. Bekledikten sonra zaten artık paranızı almak için yapacağınız sadece bir işlem kaldı. Bu işlemden sonra artık bakiyenizi tamamıyla alabileceksiniz. Kayıt olarak yaklaşık bin kırk T L veya bin elli T L, yani hemen hemen yirmi altı mı yirmi yedi dolarlık bir bakiye vermesi için kayıt olduktan on iki saat içerisinde sıklıkla buraya bakın, bakiye buraya gelecek arkadaşlar. yirmi yedi dolar. Hemen ödülleri değiş dokuz kısmından direktmen önce telefon numarası dediğim gibi bir rastgele numara bağlayacaksınız ve o parayı çekebileceksiniz. Bu herkese verilen bir ödemedir. Herkese bakın. Uygulamaya kayıt olduktan sonra bir saat veya iki saat veya beş saat veya on iki saat içerisinde buraya mutlaka bakın gelecektir bu buton. Ve kazan üç yüz kırk dört T L kısmına geldikten sonra arkadaşlar buraya da bakabilirsiniz. Bakın bu kampanyada sizlere çok fazla gelir elde ettiriyor. Örnek her bir intife kısmına, yani şu anda burada intife kısmı eski kullanıcılara davet atan. Örnek diyor ki bu bağlantıyı rastgele birine gönder, gelmesine gerek yok. Sadece linki bir e, sosyal medya aracından bir üyeye gönder. O üyenin linke basmasına dair gerek yok. Her gönderdiğin link üzeri yirmi dört T L kazanacaksınız ve kazandığınız yirmi dört T L yaklaşık bir iki saat içerisinde hemen buraya gelecektir arkadaşlar. Bu şekilde saatte üç yüz kırk dört T L, günlük yedi bin T L kadar bakiye kazanabilirsiniz. Link açıklama kısmında. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.